Merhaba değerli arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra JavaScript dersleri videolarını çekmeye çalışacağız. İlk dersimizde JavaScript hakkında biraz bilgi vereceğiz. Daha sonra da kodları yazmaya çalışacağız. Tabii ben burada içindekileri her ders buraya anlattığımız ya da anlatmaya çalıştığımız dersleri buraya içindekilere ekleyip devam etmeye çalışacağız. İlk ders JavaScript nedir ve neler yapılır, bununla ilgili videomuzu çekmeye çalışacağız. Evet, uzun bir aradan sonra HTML kodlarını bir eğitim serisi çekmiştik. Küçük bir eğitim serisi. Sonra CSS ile ilgili videolarımız olmuştu. Şimdi sırada JavaScript var. Değerli izleyiciler ve dinleyiciler. JavaScript hakkında da birkaç bir şey söyleyip lafı çok uzatmadan hemen uygulamaya geçmek istiyorum. Evet, 20 yıl aşkın bir süredir JavaScript dili kullanılmaktadır değerli arkadaşlar. Web geliştiricileri HTML, CSS ve JavaScript'i, bu üç dili sık kullanmakta ve sık da bunu nedir çalıştırmaktadır web sayfaları için. JavaScript dili baktığımız zaman aslında betik bir dil. İstemci taraflı çalışan bir dildir değerli arkadaşlar. HTML, CSS ile çok uyumlu, çok sağlam çalışmakta. Biz tabi JavaScript ile ilgili neler yapabiliriz? Uyarı pencereleri veya işte açılır pencereler ekleyebiliriz. Sitelerimizi daha dinamik hale ve daha dinamik uygulamalarla bir tık daha yukarıya taşıyabiliriz. Tabi JavaScript'te biz oyun, form, işte internet üzerinden sınav, anket gibi birçok işlemi de web sayfalarına taşıyıp JavaScript özellikleri kullanarak sayfamızı demin de söylediğimiz gibi daha dinamik bir hale getirebiliriz. Şöyle bahsedelim biraz. HTML aslında webin iskeletini oluşturmakta arkadaşlar. İnternette bildiğiniz gibi yüzlerce site var. Aslında yüzlerce sitenin iskeleti HTML. Tabii ki burada HTML'den sonra devreye giren web kodlama dili, bakın CSS. CSS de bu HTML sayfalarını dış görüntüsünü, tasarımını, rengini, biçimini değiştirmek için kullanılan bir dildir. Tabi CSS'den sonraki aslında aklımıza gelen diğer bir dil arkadaşlar, istemci tarafında çalışan dil JavaScript'tir. JavaScript'te de sayfadaki olayları ve davranışları yönetebilirsiniz. Tabi bu da siteyi daha dinamik bir hale getirmek için kullanılan bir betik bir dil değerli arkadaşlar. Burada birinci videoyu bitiyorum. İkinci videoda uygulamayla başlayıp hızlı bir şekilde JavaScript video serisini de çekmeye çalışalım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.